Selam arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün Geometry Dash oynuyoruz gene. Ben de güzel bir bölüm buldum. Onu sizinle beraber bitirmeye çalışayım dedim. Şimdi bu videoyu ikinci kez çekişim. Kaydın ortasında elektrik gidince gitti kayıt yani. O yüzden tekrar çekeceğim. Şimdi oynayacağımız şey, e, şu dash var ya, şu dash. Şu. Bu var ya bu. Bak. Şu var ya. Bu. Bunun birisi, birisi bunun full halini yapmış. Ve bunu oynayacağız. Ee, şunu evet. Şimdi yirmi dokuza kadar geldim. Ama şimdi tekrardan halledivereyim. Unuttum çünkü. Ha, sesi unutmuşum. Şimdi bakalım oldu mu? Tamam, olmuş. He, bu arada başlık, başlıktakini clickbait zannediyorsanız yanılıyorsunuz. Az kalsın unutuyordum onu. Şimdi artık gösteriyorum o an. O an geldi. Ve hello. Şimdi başlıktakini yanlış okuyup face reveal zannedip geldiyseniz üzgünüm. on bin abone olursam yapacağım. Ama bunun garantisini vermeyeyim. Eğer eğer ne alaka? Yani on bin aboneden önce de yüzümü gösterebilirim. Ama çok düşük bir şans. Ama her an bekleyin benden öyle bir video. Ama yüksek ihtimal on bin aboneye ulaşınca yapacağım onu. Neyse hadi başlayalım artık. Önce pratik yapalım. Unuttum çünkü. Bazı yerlerde farklılıklar var. Mesela bura.
Geometry Dash.
Burada da farklılık, farklılık var. Var değil mi? Yokmuş ya. Bu, ben başka yerle karış-, karıştırdım. He, burası. Şimdi burası bayağı değişmiş. Yani yine dönüşler aynı ama bayağı farklılık var.
Ama bölüm bayağı iyi. Keşke ilk oynayışımı size gösterebilseydim ama sıkıntı çıktı. Ve buradan kapıya giriyoruz. Ama müzik de iyi. Bu arada şuradan zıplarsanız şu coin'i alırsınız. Ya inşallah ben telif yemem ya. Cidden telifle hiç uğraşmak istemiyorum. İzlenmiyor yoksa. Yani iki nokta iki güncellemesi de hiç izlenmedi büyük ihtimal. Bak telif yazmıyor ama kesinlikle telif var onda. Lan niye geçemiyorum burayı? Lan aşağıdaydık, unuttum ya. Aa, ya unutmuşum burayı yine. Tamam ya, yukarıdayız. Aa, Demon level. Ama bayağı iyi olmamış mı ya? Ben de çok iyi oynuyorum. Ben daha önce G T P C Editör oynamıştım. Burası Dash Destroyer'la aynı. Belki bir ara onu oynarım ama hiç uğraşmak istemiyorum ama isterseniz oynarım ha. Çekerim videosunu. Aynısı bildiğin. Bildiğin aynısı. Ama burası farklı. Boss fight. Haydi bakalım. Bu checkpoint yok. Checkpoint'e hiç ihtiyaç duymuyorum, bakalım. Bitirebilecek miyiz? Ve G G. Bitti. Ve şimdi bakalım ne kadar sürede acı çekerek yüzde yüz yapacağız. Hadi bakalım.
Geometry Dash.
Şaka.
Three, two, one. Geometry Dash.
Geçeceğiz. Geçeceğiz. Ya bu kamerayı şöyle... Aa, çıldıracağım. O az kalsın ölüyordum. Kaçırdım. Yanlış. Yanlışlıkla kurtuldum. Neden? Neden? Neden?
Geometry Dash. Three, two, one. Geometry Dash.
Three, two, one. Demon level.
Geçtik. Oh. Çok zor değil ama bitirirken heyecanlandım bayağı ya. Neyse. Diğer videolarda da handcam gelsin mi? Çok boş bir şey olacak ama isterseniz belki yaparım. Ya, gereksiz ekranı kaplayacak ama her neyse. Videomu izlediğiniz için teşekkür ederim. Like atın. Nasıl şöyle. Like atın. Abone de olun.
Bay bay.